Yine yeni bir video ile sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın 61. bölümünün yeni fragmanı, yani ikinci fragmanı az önce yayınlandı. Peki bizi neler bekleyecek dizide, ondan sizlere bahsedeceğim. Ökkeş Ağa bu sefer Seyran'ı çok ciddi şekilde tehdit edecek ve eğer bugün bu işi bitirmezsen Orhan içeride ölecek. Orhan öleceğini söylüyor. Seyran mecbur kalıp hemencecik o boşanma evraklarını imzalayacak ve böylelikle Ferit'ten boşanacak ve Akın'la birlikte bu evliliğe zorlanacak. Yani Akın'la nişanlanacak bu bölüm. Halis Korhan hiç boş durmayacak. Bunu düşmanının kim olduğunu araştırmaya başlayacak ve bulacak da. Bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. O yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.